Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün e, sizlere bu videoyu çekerken ben de çok heyecanlıyım. E, uzun bir maratondan, uzun bir yorgunluktan sonra e, şu an beni dinliyorsanız sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, uzun bir dönemi geçirdiniz. Hepimiz bu dönemi geçirdik. Yorucu, aile, ailenizin de yorulduğu, kardeşinizin, annenizin, babanızın da çok emekler harcayaraktan sizleri bu dönemde yetiştirdiği yoğun bir süreçten geçtiniz. İlk önce annenize, babanıza, ailenize çok çok teşekkür ediyorum sizleri bu döneme getirdikleri için. Sizler de e, inanılmaz bir yorgunluk sürecinden, çok çalışma sürecinden geçirdiniz. Eminim herkesin belirli bir dönemde farklı istekleri oldu. Ama şimdi en önemli süreçtesiniz, tercih yapma sürecindesiniz. İnşallah bu dönemi de e, çok rahatlıkla geçireceksiniz. E, benim sizlere tek e, verebileceğim e, şey e, bu konuda tercih yapma konusunda lütfen kalbinizden gelen sesi dinleyin. Yani hangi alanda çalışmak istiyorsanız onu tercih edin. Ben sizlere hem bir akademisyen olarak hem de bir odyolog olarak şunu söyleyebilirim ki ben bir daha tercih yapma durumuna gelsem tekrardan odyolojiyi seçerdim. Neden mi? Çünkü işitme bilimi inanılmaz bilinmezliklerle dolu. Halen okuyup da öğrenebildiğim çok şey var. Öğrenemediğim de çok şey var. Hastalara yardımcı oluyorsunuz. İşitme sağlığı konusunda çalışmalar yapıyorsunuz. Sizlere bunları söylerken ben de çok heyecanlıyım. Bunları hem bir meslek dernek başkanı olarak sizlere söylüyorum. Odyologların Meslek Derneği, Türkiye Odyologlar ve Konuşma Bozuklukları Uzmanları Derneği'dir. Hem de aynı zamanda Hacettepe Üniversitesi'nde Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde Odyoloji Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Odyoloji alanında yapacağınız çok şeyler var, çok çalışmalar var. Sizleri aramızda görmekten çok çok mutluluk duyarım. Ee, İnşallah tercihlerinizde bizi de seçerseniz çok memnun oluruz. Hiçbir zaman pişman olmayacaksınız. Yolunuz açık olsun. Nice başarılarınız olsun.